Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi e, bize bazen soran oluyor. Şarole, limuzin, diğer hayvanlar merada oluyor mu diye. Şu anki gördüğünüz hayvan şarole. İşte meradaki halinde görüyorsunuz. Meraya adaptasyon sağlamasını düzgünce yaparsanız bir hayvanın her şekilde her şekilde meraya uyum sağlar. Ama hayvanı küçüklükten, yani kapalı bir ahırdan getirip de ertesi gün meraya sürerseniz o hayvandan fazla bir ümidiniz olmasın arkadaşlar. Ama merada şarole olsun, limuzin olsun, simental olsun güzel oluyor. Meraya adaptasyon sağladığında diğer hayvanlardan daha iyi oluyor. Onu da söyleyelim. Erkek dişi fark etmeden sadece bunun alıştırma süreci var. Onu yaptığınız takdirde hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ama dediğim gibi kapalı ahırdan getirdiğiniz besi çiftlikten iki yüz elli kiloluk bir hayvanı meraya saldınız. O hayvandan bir şey öğrenemezsiniz. Bunu söyleyelim arkadaşlar. Diğer türlü yani küçüklükten aldığınız beş altı aylık yedi aylık hayvanları meraya yavaş yavaş yarım saat bir saat şeklinde e, yürüterek meraya gönderirseniz, alıştırırsanız toparlık yaşamadan, ayak tırnaklarında bir sıkıntı yaşamadan, zayıflatmadan normal bir şekilde gidebilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Biz bunu ee, bir de ilerleyen zamanlarda görün arkadaşlar. Şu an meraya, e, merada tam bir gördüğünüz gibi bir ot yok. Kuru ot, az, hafif bir yeşil ot var. Ama Mayıs ayında özellikle size Nisan ayının sonlarında, Mayıs ayında bir çekimler yapacağız. O zaman iyi takip etmenizi istiyorum. Hani otun yeşil olduğunda bu hayvan ne hale gelecek? Şu an bir gözünüzde gördünüz. Bu hayvanı inşallah hayvanı satmazsak veya başka bir türlü bir şey olmazsa çekimini yapacağız. Zaten biz olduğunca, elimizden geldiğince çekimlerimize devam ediyoruz. Şu anda kar yağışından dolayı olsun, diğer türlü hayvanların doğumundan olsun çekimlerimiz biraz yavaşladı ama dediğim gibi or ortalık yani mera biraz daha yeşillendiğinde, ot biraz daha ilerlediğinde, büyüdüğünde bir çekim yapacağız. Meradaki tam halini. O zaman e, göreceksiniz arkadaşlar hayvanların e, durumu ne hale gelmiş, nasıl olmuşlar, gerçekten bu işten para kazanılıyor mu, verim alınıyor mu? O zaman daha farklı yollarla göreceğiz. Şimdilik söyleyeceğimiz bunlar arkadaşlar. Her şekilde üretmeye devam edin. Herkese kolay gelsin.